Herkese merhabalar. Bu tarifimde sizlerle orijinal pastane açması nasıl yapılır onu paylaşacağım. Evet, birebir orijinal pastanelerden yemiş olduğunuz açmanın aynısıdır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Açmaların da güzelliğini görüyorsunuz zaten. Ve dokusu da muhteşem oldu gerçekten. Evet, iç dokusunu da görüyorsunuz şu an. Şimdi açmanın yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 1 kilo un, 500 mililitre ılık su, 100 mililitre ayçiçek yağı, 60 gram toz şeker, 25 gram tuz, 60 gram yaş maya. Evet, yaş maya yerine kuru maya olur mu diyenler olmaz arkadaşlar maalesef. Kuru mayayı kullanmanızı tavsiye etmem. Ve 150 gram kadar da tereyağı. Malzemelerin ev ölçülerini de açıklamalar bölümünde belirteceğim. Evet, un hariç bütün malzemeyi derin bir kabın içine aldıktan sonra hafif karıştırıyorum. Ve ununu azar azar ilave ederek hamuru yoğurma işlemine başlıyorum. Evet, tereyağını hamurları açtıktan sonra hamurun içine kullanacağım. Tereyağı sonraki aşama. Evet, hamuru güzelce yoğurduktan sonra kabın içinden alıp tezgaha çıkarıyorum. Hemen 3 parçaya bölüp hamuru beze haline getireceğim. Bu tariften toplamda 14 adet açma çıkacak. Evet, hamurumu eşit büyüklükte güzelce kesiyorum. Kestikten sonra yuvarlama işlemini yapacağım. Yuvarlama işlemini yaparken de önemli olan püf noktası hamurların tamamen sıkı bir şekilde yuvarlanmış olmasıdır. Hamurları bu şekilde yuvarlayamıyorsanız eğer avucunuzun içinde sıkıca yuvarlamanız gerekmektedir. Evet, büyük olan hamurları görmüş olduğunuz gibi elimle kesiyorum. Küçük olan hamurlara da tekrardan hamur ilave ediyorum. Hamurları yuvarladıktan sonra bu şekilde yarım saat dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlendirdikten sonra hamurların her birinin üzerine hazırlamış olduğumuz oda sıcaklığında beklemiş 150 gram tereyağını paylaştırıyoruz.
Daha sonra hamurları direkt olarak açma işlemine başlayabiliriz. Hamurlarınızı açmadan önce tezgaha bu şekilde az miktarda ayçiçek yağı sürerek hamurlarınızı açma işlemine başlıyorsunuz. Hamurları açma işlemi de çok basittir. Elinizin biri hamurun altında, diğeri ise hamurun üstünde kalacak şekilde tutarak tezgahı bu şekilde vurarak hamurlarınızı açabilirsiniz. Kolaylıkla açılacaktır. Evet, bu büyüklükte açtıktan sonra direkt olarak hamurları sarabilirsiniz. Elinizde tereyağı yoksa eğer margarinle de açmalarınızı yapabilirsiniz. Pastanelerde de zaten margarinle, yani alba yağıyla yapılmaktadır. Evet, kullanmış olduğum tereyağı doğal olduğu için, annem yaptığı için tereyağının rengi beyaz gözüküyor. Bazı yorumlarda görüyorum, kullanmış olduğunuz tereyağına değil de daha çok margarine benziyor diye. Margarin olsa zaten söylüyorum, margarinle yapmış olduğumda bayağı bir ürün var arkadaşlar. Ama margarinle de yapabilirsiniz, hiç fark etmez. Evet, eğer patatesli veya peynirli yapmak istiyorsanız malzemeyi bu kısma koyup üzerine hamuru bu şekilde kapatarak hamurlarınızı sarabilirsiniz. Aynı şekilde hamurları açarak eklemek istediğim malzemeyi peynir, patates, kıyma, zeytin bu kısma ekleyerek hamuru üzerine kapatıp direkt olarak sarabilirsiniz. Hamurların hepsini sardıktan sonra bu şekilde yarım saat daha dinlendiriyorum. Dinlendirme sürelerine kesinlikle uymanız gerekmektedir. Evet, hamurlar yarım saat dinlendi. Hemen ardından hamurlara burgu şeklini veriyorum. Burgu şeklini verdikten sonra hamurun bir ucuna bastırarak diğer ucunu bastırdığım hamurun üzerine alıyorum ve bu şekilde hamurun üst kısmından bastırarak kapatıyorum. Evet, direkt olarak pişirme kağıtlı tepsiye alıyorum. Çok basit bir işlem. Evet, hamuru alıyorum, burgu şekli veriyorum. Hamurun bir ucuna bastırıp diğer ucunu bastırdığım kısmın içine alıyorum. Ve üstte kalan hamuru üzerine direkt olarak kapatıyorum. Hamurların hepsini bu şekilde simit haline getiriyorum. Bu arada tariflerimi binlerce kişi izliyor ama yorum yapan sadece 60-70 kişi, hep sabit kişiler oluyor arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı göstererek yorumlarınızı da eksik etmezseniz sevinirim. Evet, hamurları güzelce işledikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bir tepsiye çörek otu, diğer tepsiye ise susam serpeleyeceğim.
Açmaları bu şekilde 15 dakika daha dinlendiriyorum. Hemen ardından 100 derecede önceden ısıtılmış fırında 8-10 dakika mayaya getirdikten sonra fırının derecesini 170 dereceye çekip 13 ila 15 dakika arası pişiriyorum. Fanlı ya da fansız fark etmez, istediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Yalnız pişirme süreleri fırına göre değişiklik gösterebiliyor. Mayalama süresi de aynı şekilde. Evet, açmalarım görmüş olduğunuz gibi nefis oldu. Kıvamı, dokusu çok güzel. Gerçekten yumuşacık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ya emin olun yani pastanede <laughs> yapmış olduğumuz açmadan çok daha güzel oldu. Evet, şimdi bir de tadına bakacağım. Bakın iç dokusu da gerçekten çok güzel. Kat kat ayrılıyor. Evet, tadına bakalım. Gerçekten muhteşem olmuş. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.